Kriptrade'den herkese selamlar. Bugün 22 Mayıs Çarşamba. Dün pazartesiye oranla daha sakin geçiren Bitcoin tarafında 73.000 testi ardından geri çekilme görüldü ve buralarda fiyat hareketinin yavaşladığını söyleyebiliriz. Dün ayrıca Fed ve FOMC üyelerinin konuşmaları vardı. Genel hatlarıyla temkinli konuşmalarının devam ettiği görülmekte. Günün öne çıkan haberi Trump'ın seçim kampanyası ile ilgili. Eski Başkan Donald Trump'ın 2024 kampanyası artık kripto para bağışlarını kabul edecek. Bu strateji sadece potansiyel bağışçı tabanını genişletmekle kalmayıp aynı zamanda daha genç, daha teknoloji odaklı bir demografiye de ulaşmayı amaçlamakta. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler ENJ, Gala ve HOT oldu. Araştırma ekibimizin yaptığı analizlere göre bugün gözümüzün üzerinde olacağı coinler ise DOT, CHZ ve FTM. Uzmanlarımız ile iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.